Toplantısını katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Başbakanı Scholz, Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le telefon görüşmeleri gerçekleştirdi.
Yoshlarning ezgulik ruhida tarbiyalash yo'lida amalga oshirayotgan ulkan ishlaring.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan görüşmede Türk halkının Kurban Bayramı'nı tebrik etti. İkili ilişkilerin ele alındığı görüşmede Erdoğan, Türkiye ile Ermenistan arasında tam normalleşme hedefiyle başlatılan süreçte bugüne kadar güven arttırıcı adımlar atıldığını ve gelecek dönemde de bu sürecin devam etmesi gerektiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'le de telefon görüşmeleri yaptı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan-Scholz görüşmesinde ikili münasebetlerin yanı sıra bölgesel ve küresel meseleler ele alındı ve bu alanlarda işbirliğinin arttırılması gerekliliği vurgulandı. Rusya'da yaşanan son gelişmelerin ele alındığı görüşmede ayrıca İsveç'in NATO üyeliği konusu da gündeme geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan-Mirziyoyev görüşmesinde iki lider karşılıklı olarak Kurban Bayramı'nın Türk dünyası ve İslam alemi başta olmak üzere tüm insanlığa huzur ve bereket getirmesi temennisinde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede dokuz Temmuz'da gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde Şevket Mirziyoyev'e başarılar diledi.
Muteber adı Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın yüksek kürsüsünde ilk kez seslendirildi.